Merhabalar arkadaşlar. Bugün Kur'an'da insan vücudunda bulunan proteinleri oluşturan yirmi çeşit standart amino asitin kütleleri toplamına nasıl işaret edildiğini ispatlarıyla göstereceğiz. Bildiğiniz üzere insan vücudunu oluşturan proteinler yirmi çeşit standart amino asitten oluşmaktadır. Bu amino asitlerin isimleri sırasıyla söylenecek olursa fenilalanin, lösin, serin, tirozin, sistein, triptofan, prolin, histidin, glutamin, arginin, izolösin, metiyonin, treonin, asparagin, lisin, valin, alanin, aspartik asit, glutamik asit ve glisindir. İnsan vücudundaki proteinlerin temel yapı taşları olarak düşünülebilecek bu yirmi amino asit isim ve kütleleriyle beraber şu şekildedir. Görüldüğü üzere bu yirmi temel standart amino asitin toplam kütlesi iki bin yedi yüz otuz sekiz gram bölü moldür. Bilindiği üzere arkadaşlar amino asit kelimesi evrensel bir kelime olarak kabul edilebilir. Nitekim dillerin tamamına yakınında bu kelime ya amino asit ya da amino asit olarak, yani bazı dillerde D ile bazı dillerde T ile geçmiştir. Bu durum dillerin transliterasyon sürecinde olağan bir durumdur. Tabii ki bu T ve D harfi gibi ufak toleranslar çoğu kelimede oluşmaktadır. Örneğin Muhammed, Muhammed. Bazı Arapçada Muhammed olan isim Türkçe'ye Muhammed olarak yansımaktadır. Dolayısıyla bu tarz ufak tefek farklılıklar tolere edildiği zaman amino asit ya da amino asit kelimesi neredeyse tüm dillerde bu şekilde telaffuz edilmektedir ve bu yüzden de evrensel bir kelime olarak kabul edilebilir. Biz amino asit kelimesini tüm Kur'an'da tarattık ve sadece ardışık olarak amino asit kelimesi ardışık bir harf dizisi olarak sadece iki ayette geçmiştir. Bu iki ayet sure ve ayet numaraları ile beraber ve amino asit harf dizisi işaretlenmiş olarak şu şekildedir. Dikkat edilirse arkadaşlar Enfal suresinin yirmi dördüncü ayeti amino asit harf dizisini ardışık olarak içermektedir ve bu ayet tam olarak yirmi kelimeden oluşmaktadır. Tıpkı insan vücudundaki proteinleri oluşturan temel amino asitlerin yirmi adet olması gibi. Diğer ayette de arkadaşlar Bakara suresinin yüz elli üçüncü ayetine dikkat edersek burada da amino asit harf dizisi ardışık olarak oluşmuştur. Burada mükemmel olan durum şu ki bu ayetteki amino asit harf dizisinden önce sure içerisinde tam olarak iki bin yedi yüz otuz sekiz adet kelime vardır ve bu durum ile mükemmel bir şekilde uyumlu olarak insan vücudundaki proteinleri oluşturan yirmi amino asitin toplam kütleleri de tam olarak iki bin yedi yüz otuz sekiz gram bölü moldür.
Şimdi arkadaşlar bir düşünelim. bin dört yüz yıl önce gönderilmiş bir kitaptan bahsediyoruz. Amino asitin ne olduğuna dair hiç kimsenin hiçbir fikrinin olmadığı bir zamandan bahsediyoruz. Ve bu kelime amino asit harf dizisi Kur'an'da sadece iki kere geçiyor. Bir geçiş yirmi kelimeden oluşarak yirmi amino asite işaret ediyor. İkinci geçişte de sure içerisinde öyle bir konumlandırılıyor ki bu konumdan önce tam olarak iki bin yedi yüz otuz sekiz kelime geçişiyle yirmi temel amino asitin toplam kütlesine işaret ediliyor. Şu halde bu bilginin bir insan tarafından yapılabilmesi mümkün müdür? Bu göstermektedir ki Kur'an ancak ve ancak sonsuz ilim sahibi, tüm zerrelerin sırlarını bilen, tüm atomların ve moleküllerin kütlelerinin sırlarını bilen, sonsuz ilim sahibi olan Allah-u Teala tarafından gönderilmiştir ve korunmuştur. Nitekim bu amino asit harf dizisine kadar eğer sadece birkaç kelime eklenseydi Kur'an'a veya da birkaç kelime çıkarılsaydı bu mükemmel mucizeyi göremezdik. Madem ki gözlemlemekteyiz bu mucizeyi, şu halde Kur'an tam manasıyla korunmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Selamlar.